bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunun yirmi beşinci haftasındayız. Lider Galatasaray'ın on iki puan gerisinde dördüncü sırada yer alan Trabzonspor altıncı sıradaki Gençlerbirliği'ni ağırlıyor. yirmi Mart bin dokuz yüz doksan dokuz günü Hüseyin Avni Aker Stadyumu'nda oynanan karşılaşmanın hakemi Mustafa Çulcu.
Zor bir mücadele olacak ama yeneceğiz.
Geçen hafta Galatasaray oyununda iyi oynadığımız bir maçı puansız kapattık. Bu hafta puan almak istiyoruz. Elimizden geleni yapacağız.
Bugün benim çocuk doğumlu. Ben çok istiyorum oynamak ama biraz sakat. İnşallah ikinci devre ben geliyorum ve gol atıyorum.
Beşinci iddiamız devam ediyor. Onlar da ligden kopmuş durumdalar ama oyunu e, bırakacaklarını tahmin etmiyorum. Elimizden geleni yapıp Ankara'ya puanla dönmek istiyoruz.
Mustafa Çulcu yardımcılarından tamam işaretini aldı. İşaretini verdi ve karşılaşma başladı. Sağ kanattan geliyor Trabzonspor. Mehmet İpek ortaya, gol pozisyonu ceza sahasında büyük tehlike Metin. Fatih inanılmaz bir gol şansını değerlendiremedi. Tansel. Merakçı araya girdi. Merakçı ceza sahasında vuruşu Miloševski. İki güzel hareket. Abdullah. Osman. Osman, Abdullah yerde. Mustafa Çulcu devam diyor. Mustafa Çulcu, Abdullah. İşte pozisyon. Abdullah yerde kalıyor. Selahattin indirdi. Gol pozisyonu Metin. Bu arada Selim oyun alanının içerisinde. Evet, yüzüne gelen e, bu dirsek. Mehmet Zengin. Ünal ceza sahasına gol pozisyonu. Fatih kaleye, Metin top direğin dibinden dışarı gidiyor.
Ünal. Metin çıktı. Top boşta. Tansel, Tolga, Tansel dışarı gitti. Ünal. Fatih'e doğru attı Fatih. Kaleci Metin, Fatih kaleyi boşalttı. Fatih geriye doğru çıkardı. Gol pozisyonu savunmadan geri geliyor. Ve hakem Mustafa Çulcu penaltı noktasını gösteriyor. Penaltı ve kırmızı kart. İsmail. İsmail kırmızı kartı gören oyuncu. Kaleye giden topu elle kestiğini belirtiyor Mustafa Çulcu. İşte pozisyon. Osman, Metin, İsmail çok sinirli. İşte bir başka açı. Metin ve İsmail. O gün geliyor. O gün ve gol. O gün ve Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor Gençlerbirliği karşısında ellinci dakika. Biri o gün topa sahip olan oyuncu. O günün pası sağ kanatta Selahattin süratli. Selahattin, Ümit Özat kendisini kontrol ediyor. İki oyuncu arasında şık bir hareketle sıyrıldı. Selahattin ortaya doğru. Selahattin, Mehmet Zengin kaleye. Gol, gol, gol. Gol Mehmet Zengin ve iki sıfır oldu. iki sıfır oldu maçta elli ikinci dakika. Mehmet Zengin ve Trabzonspor farkı ikiye çıkartıyor. İşte Selahattin'in pası, Mehmet Zengin ve kalecinin kapattığı köşeden top ağlara gidiyor. O gün sola doğru açtı orada Selahattin. Selahattin karşısında Tolga. Selahattin sıyrıldı. Son çizgide orta içeriye Mehmet İpek kafa vuruşu direkten döndü. Direkten döndü. Merakşi. Jeremy. Jeremy ceza sahasında Miloševski. İki oyuncu birden kapattı Jeremy'yi. İşte prese dayalı futbol. Rakibi hataya zorluyor. Üçüncü gol şansı Trabzonspor'da. Üçüncü gol şansı, topu dışarı atıyor Osman. Piri gidiyor. Ceza sahasında Piri, Miloševski çıktı. Osman kornere attı topu. Vugrinec karşısında Tolga. Mehmet İpek. İsmail Doğan kaleye doğru gidiyor. Direkten döndü. Atak devam ediyor ve gol! Vugrinec ve Trabzonspor üç sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. seksen ikinci dakika. Gençlerbirliği savunmasında büyük hata ve Vugrinec oyuna girdikten dört dakika sonra golünü atıyor Hırvat oyuncu.
En solda Vugrinec var, kaçıyor. Vugrinec yetişti. Yetişti. Ceza sahasında Abdullah ve Selahattin. Vugrinec çekti topu. Ogün. Vugrinec geriye. Ünal savunmadan döndü. Gol pozisyonu. Ogün ve dördüncü gol. Dördüncü gol. Dördüncü gol Ogün'le geliyor. Ogün ve Trabzonspor dört, Gençlerbirliği sıfır. İlhan Cavcav üzgün Gençlerbirliği Başkanı. Herhalde böyle bir skor beklemiyordu ve Mustafa Çulcu'nun son düdüğü. Maçın skoru Trabzonspor dört, Gençlerbirliği sıfır.
Hemen sonra on dokuz Mayıs Kapalı Spor Salonu'nda Trabzonspor Boks takımı ile İstanbul Beşiktaş Boks takımları karşı karşıya.
Fatih, bugün şanssızdın ama takım olarak iyiydiniz.
İlk defa ikinci yarıdan bu yana ilk defa iyi bir oyun sergiledik. Bunun karşılığını da aldık.
Gerçekten bugün Trabzonspor'a yakışan bir futbol oynadık. Şanssızlıklar olacak ama attığımız dört gol var şu ana kadar. İnşallah bundan sonraki maçlarda aynı oyunu devam ettirirsek ligin gerisi kalanı için daha iyi yerlere yükseleceğiz.
Zor ama yeneceğiz dedim. Gerçekten ilk yarı e, özellikle ilk dakikalarda yakaladığımız pozisyonlar vardı. Onları değerlendirebilseydik belki daha farklı olabilirdi ama takımı kutluyorum. Bugün çok çok iyi oynadılar.
E ne konuşalım ya? Ne konuşalım? Her zaman bu, yani konuşmakla oluyor mu yani? Geçen hafta Galatasaray maçı aynı, bu hafta maçı aynı. Tamam, iyi oynamadık, yenilgiyi hak etmiş olabiliriz. Ama bir de verdiği kararlara baksın. Ayıp ayıp. Ne oldu, elinle mi değdi?
Burama geldi ya. Göbeğime gelen topu penaltı verdi ya.
Elinle değmedin.
De, ne alakası yok.
Devrede konuşmuştuk. Hakem biraz bozacağını tahmin etmiştik ama bu kadarını beklememiştik. Yani başka bir şey ne söyleyeceğiz ki yani.
Hakem birinci yarı onuncu dakika on beşinci dakika Abdullah'ın penaltı pozisyonundan sonra tamamen o olayın etkisinde kaldı. Yani saçma sapan bir maç yönetti.
Trabzonspor maçına son haftalardaki performansımızı devam ettirip iyi bir neticeyle ayrılmak istiyorduk. E, ilk kırk beş dakikada iki takım da eşit kuvvetlerde mücadele etti. Fakat ikinci yarının başında e, Mustafa Çulcu'nun vermiş olduğu penaltı kararı e, bizim bütün oyun disiplinimizi bozdu. Mustafa Çulcu bu akşam çok kötü bir maç yönetti ve Gençlerbirliği'nin bence bizce puanını gasp etti.
Well organised, disciplined team.
Gençlerbirliği iyi organize olmuş, disiplinli bir takım.
And uh, we knew always it was going to be difficult.
Her zaman e, güç bir e, karşılaşma bekliyorduk.
Uh, but we worked hard and kept our discipline, and the goals took the pressure off us a little bit.
E, biz çok çalıştık, disiplinimizi muhafaza ettik ve goller de baskıyı kaldırdı.
Maç çığırından çıktı.
Bunu Merkez Hakem Komitesi'ne özellikle söyleyeceğim. Çünkü bu hakemler bizim. Bunlar hepimiz sahip çıkmalıyız. Şimdi hakem bizi öyle bir perişan duruma etti ki iki üç tane adamımıza oyuncu, oyuncumuza sarı kart gösterdi. Üç Sakarya maçında üç tane oyuncumuz yok. Bırak dört sıfır mağlup olduğumuzu, Sakarya'ya da yedi kişi çıkacağız. Bu ayıp.
Bu arada Gençler Birliği'nin kaptanı Ümit Özat'la Trabzonsporlu bir taraftar arasında tartışma çıktı. Olay Trabzonsporlu futbolcuların ve güvenlik güçlerinin araya girmesiyle büyümeden önlendi.
Tamam Ümit sus ya.